Çorum'dan Hocam Otogaz ailesinden herkese merhaba. Bugünkü aracımız 2023 model Dacia Duster 1.0 TCe motora sahip. Bu motor 90 beygir güç üretiyor. Biz bu motora Lovato CO12 akıllı sistem LPG uygulaması yaptık. Bu sistem sayesinde müşterimiz net %50 tasarruf edecek. Arıza lambası da kesinlikle yanmayacak. Tokat'tan tercih etti müşterimiz bizi. Metin Bey. Metin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Arkadaşlar, uzun bir araştırma sonucunda 3 gün öncesinde aldığım aracı Hocam Otogaz'ı tercih ederek, Lovato'yu tercih ederek, motor kaskosunu sıfır araç olduğu için motor kaskosunu tercih ederek Çorum'a geldim. İşçiliklerinden dolayı kendilerine Samet Bey, İbrahim Bey'e çok teşekkür ederim. Müşterilerini hiçbir zaman sıkıntıya sokmadan işlerini gayet güzel hallederek, yaptıkları işin arkasında durarak memnuniyet öncelikli işimi hallettiler. Kendilerine çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Güle güle kullanın inşallah. Tekerinize taş değmesin diyoruz.
Amin cümlemize.
Yolunuz iziniz açık olsun. Yine bir Dacia Duster daha LPG ile tanıştı, tasarrufla buluştu. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ayağınıza sağlık.